Tamam. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Biraz sarsılman gerekebilir. Kendini toparla. Ama sakın ne olursun uyuma kalmalısın.
Kendine gel. Hayır hayır, bizimle kesinlikle hayır.
Hayır. Kesinlikle uyuma. Gözlerini açık tut. Hey! Utku! Gözlerini açık tut.
Az kaldı.
Çok az kaldı. Dayan. Meriç, daha hızlı gitmemiz lazım.
Oradayız. Gideceğiz.
Biraz sonra bulman gerekiyor şu an.
Bir yerler oradayız.
Yaşayacaksın. Seni yaşatacağız.
Yakında bir yer görebiliyor musun?
Merak etme. Sıkıntı yok. Hayır. Daha fazla geliyor ileride. Bunları vurmamız lazım. Meriç hızlı. Tüfeğini al Meriç.
Kendine gel. Hayır hayır.
Bizimle kalmalısın. Hayır.
Parazit serisinin 4. bölümü bugün 18.00'da kanalda yayında olacak. Parazit'in 5. bölümü kıvamındaki devamı ise bugün 20.00'da Twitch yayınında olacak. Aşağıda linki bırakıyorum, oradan katılabilirsiniz. Evet, bugün tamamen Parazit günü. 18.00'da videoda, 20.00'da yayında saatlerce oynayacağız. Sonra Valorant veya başka Minecraft içerikleriyle devam edeceğiz. O zaman çayınızı kahvenizi şimdiden hazırlayın. İyi seyirler.